Merhaba arkadaşlar. Koçak Vize'ye hoş geldiniz. Ben Mehmet Koçak. Bugün sizlere Etiyopya vizesi nasıl alınır, Etiyopya'ya vize var mı? Bunların bilgilerini vereceğim. Evet, Etiyopya'ya gitmek için bir vizeye ihtiyacınız var. Bu vizeyi Koçak Vize üzerinden de alabilirsiniz veya kendiniz elçiliğe müracaat ederek de alabilirsiniz. Koçak Vize üzerinden başvuru yaparak her türlü vize işlemlerinizi halledebilirsiniz. Evet, Etiyopya vizesi almak çok basit. Bizlere bir pasaport, bir fotoğraf, bir banka hesap dökümü vererek sizlerin adınıza Etiyopya vizesi alabilir, istediğiniz yere sizlere ulaştırabiliriz. Eğer bir Etiyopya'da ticari, çalışma, aile birleşimi vizesi ihtiyacınız varsa www.kocakvize.com üzerinden Etiyopya ülkesine tıklayarak bu vizelerin detaylı bilgilerine oradan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.